Hepinize me- merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Romi, Romi'ye benzer bir konser oyunu çekeceğim. O yüzden kızın üstünü değiştiriyorum. Saçı böyle olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın şimdi. Nadir bir göz seçeceğiz. Nadir. Nadir turuncu göz var. Öbür yanındakini seçiyorum. Şimdi arkadaşlar ağzını seçiyorum. Bu çok kötü bence, ağzı açık. Buna bakalım. Arkadaşlar arkadaşlar bence. Bu da en kötüsü. Arkadaşlar bence bu olmasın. Bence bu olsun. Arkadaşlar sonra elbise seçiyoruz. Elbise de oradan da. Hayır hayır bu olmasın. Bu pastada bir şey olsun. Nadir değil ki. Tamam. Nadir bir tane seçiyoruz. Bunu seçtim. Şimdi üst seçiyoruz. Üstten sen üstü baş var ya. Bir tane etek. Etek yok, etek seçemeyiz. Pantolon. Yok, pantolon da seçemeyiz. Çorap olur. Çoraptan şunlardan bir tane nadir bir çorap seçiyorum. Bu arada arkadaşlar bu kız, bu oyun kuralı isterseniz yapabilirsiniz. Bu oyunu yükleyebilirsiniz. Bu oyun uygulama. Bir tane uygulama var. Ondan yükleniyor. Şu mu olsun? Aa, bence bu olsun. Arkadaşlar bakın çat yaparız. Kedi olsun. Aa, arkadaşlar bir şey gidiyor. Nadir seçelim siz. Bu nadir değil. Arkadaşlar bu. Bu. Neyse bu olur. Bu. Tamam neyse ya da bu olur. Arkadaşlar. Gözlük olmasın bence. Buradan bir tane kolye seçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada burada K yedi bir şeyler de var. Şundan bu olur bence. Arkadaşlar bu olur, bu olur.
Çanta da var arkadaşlar. Bu çantalar böyle.
Burada mı oynuyorsun bir tane?
Video çekiyorum. Hı hı. Şimdi evet arkadaşlar. Bunu da yaşıyorum arkadaşlar. Ama bunda bu şey çok güzel ya. Bak çekiyor. Çekiyor muyum?
Çekiyorsun. Çekiyorsun.
Evet arkadaşlar. Şu an böyle çantayı seçmek istemiyorum. Evet arkadaşlar şimdi de durmuyorum. Ne seçiler ya çantayı. Arkadaşlar bence bu olsun. Çeksin arkadaşlar. Hangi anne olsun?
Hiç konuşmuyorsun bu yüzden.
Hayır konuşuyorum. Sürekli konuşuyorum. Evet arkadaşlar. Bu maviler bence dursun. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Birazcık sessiz konuş. Hiç duymazlar.
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Beren dediğini yüz bin kere tekrarlama. Markete gidebiliyor muyuz?
Evet.
Dur bir dakika. Arkadaşlar bir uygulama var. Ondan siz de oyun videosu yükleyebilirsiniz. Değil mi?
İnternet gitti.
Arkadaşlar maalesef internete gitti. Bizim videomuz bitti.
Dur kapatalım. Hadi bay bay.